Akvaryum Hobim Alper Sancaktar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Öncelikle bugün aslında açıkçası bir içeriğimiz yoktu. Fakat ben Hobihane'nin son durumunu size göstermek istedim. Hem sizle bağlantımız kopmasın istedim. Hem biraz sohbet edelim istedim. Ee, bildiğiniz gibi beni takip eden arkadaşlar, izleyen arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi YouTube'da yeniyiz arkadaşlar. Böyle ufak tefek hatalarımız da oluyor. Ee, tecrübemiz çok fazla olmadığı için YouTube konusunda bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ama e, akvaryum konusunda çok şükür balık konusunda e, tabii ki bir tecrübemiz var. Dolayısıyla e, size yanlış bilgiler aktarmak istemem kesinlikle. O yüzden bu videoları çekiyorum. Yani daha doğrusu çekmeye başladım. Şimdi arkadaşlar geçen gün e, bir evde pipo filtre yapımı ile alakalı bir video çekmiştik. E, şimdi o video, piponun nasıl çalıştığını size gösterememiştim. Şimdi bugün e, benim kullandığım filtrelerin hepsi o filtrelerden. Şu anda hepsi çalışıyor. Onu göstermek istiyorum size. Buyurun bakın. Gösterdiğim gibi o gün yaptığımız gırtlak hortumdan üç liralık, üç buçuk liralık e, filtre. Pipo filtremiz bunlar arkadaşlar. E, balıkları biliyorsunuz ben e, saklama kaplarında yapıyorum. Büyük kırkar litrelik, ellişer litrelik, ikişer çift, üçer çift atıp bu şekilde üretiyorum onları. Ee, daha evvel anlatmıştım size, Kuşadası'nda yaşıyoruz. Daha evvel burada arkadaşlar hemen bu demir rafın yanında şurada benim üç katlı bir cam tank akvaryumlarımız vardı. Fakat depremden dolayı e, aslında yıkılmadı ama nasıl oldu, nasıl e, o hale geldi onu anlayamadık. Tabi o deprem zamanı çoluk çocuk biz, e, Allah'tan evdeydim ben de. Çocukları kaptığım gibi ben dışarı çıktık. O anda tabii onlardan başka hiçbir şey düşünemiyoruz. Çocukları dışarı çıkarttım. Ondan sonra balıklar aklıma geldi. Ee, çocukları güvenceye aldım. Ondan sonra içeri girdim. Baktım ki arkadaşlar akvaryumlar yerde değil ama gerçi bu raf boştu o zaman. Bu raf düşmüştü. Tanklar dolu olduğu için düşmemiş ama akvaryumlar çatlamış. Nasıl olduysa kasıntıdan mı oldu artık? Neden oldu? Sallantıdan mı oldu bilmiyorum. Altları çatlamıştı. Tabii bir yandan da hem depremi yaşıyoruz hem balıkları kurtarmaya çalışıyoruz. Su sızdırıyor. Balıkları kurtarmaya çalıştım. Evde tek başıma varım. Çocukları da sokmuyorum eve. İçimden okuya okuya arkadaşlar. Besmeleri okuya okuya, duaları okuya okuya inanın. E, balıkları bir yandan topluyorum. Bir yandan da artçıları geliyordu o depremin. Paldır küldür sallanmaya devam ediyorduk. Yani ama hayvanları, cihazları da tabii ölüme terk edemezdim. Onları da bir şekilde kurtardım hemen hızlı hızlı. Onları da saklama kaplarına aldım.
Öyle bir durum yaşamıştık. Şimdi arkadaşlar e, dolayısıyla bu şekilde olacak düzenimiz. Yani saklama kapları üzerinden e, üretime devam edeceğiz. E, hobimize devam edeceğiz. İnanın e, korkuyorum, çekiniyorum. Akvaryum, cam akvaryumdan dolayı şu anda. E, güzel profesyonel bir üretimhane açtığımız zaman inşallah o günleri görürsek, açtığımız zaman tabii ki süper bir üretimhane yapmayı planlıyoruz. Ama tabii daha zamanımız var onları yapmak için. Ee, dolayısıyla bu şekilde hem filtreyi dedim göstereyim size, hem de biraz e, anlatayım, sohbet edelim, beni dinleyin istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın tekrar gösteriyorum, filtremiz harika çalışıyor. Burada da filtremiz harika çalışıyor. Ha, bu arada Moskova Dark Blue'larımız arkadaşlar, evet, e, doğumları gerçekleşiyor. Şimdi iki çiftimiz doğurdu. Çok şükür. Yavruları bilmiyorum görebiliyor musunuz? Burada rafyaların içinde yavrularımız. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar e, full red, albino full redlerimiz. Bunlarda daha henüz doğum yok. Doğum olmadı arkadaşlar burada. Bunlar da e, dediğim gibi daha evvel bir video çekmiştim. E, ısıtıcıya gerek yok diye lepistesi. Fakat ben burada genelde şu anda erkek yavru ağırlıklı istediğim için ısıtıcı koydum bunlara. E, altta yine ısıtıcımız yok. Burada full goldlarımız var. Bunlar doğumlarını yaptılar arkadaşlar. İkinci doğumları yaklaşmak üzere. Yavrular yine rafyaların altlarındalar. Buralardalar. Belki görebilirsiniz. Bakın önümüzde evet bir iki tane gözüküyor şu anda. Maşallah. Yine altta burası. Burada arkadaşlar H P, H P White'larımız var. Burada arkadaşlar farklı bir türümüz var. Ya inanın bu türü ben e, Green America, America Green diye e, almıştım bir yerden. Fakat Green America değilmiş bu. E, yine de bunu da bozmak istemedim. Bunu araştırıp bulacağım ne olduğunu. Farklı, inanın hiçbir sayfada, hiçbir page'de hiçbir şekilde görem bulamadım bu hayvanı. Size yakından da göstereceğim. Ee, büyük ihtimal bir kırma ama kırmaysa bile çok safkan duruyor. İnanılmaz güzel bir balık. Ee, inşallah bunu da e, çoğaltacağız, bakacağız bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Yine burada Green Terror'ımız burada yine saklanıyor. Çok utangaç kendisi ama e, iyi oldu. O biraz daha iyi olsun, onu diğer arkadaşların yanına alacağım. Biraz büyümesini, serpilmesini istiyorum. Çünkü mavi prensesler onu çok hırpaladılar. Burada yine Red Dragonlarımız burada. Bunların da doğumları oldu arkadaşlar. Bu şekilde işte böyle zamanımızı geçiriyoruz. Ya bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi İzmir'e gittim az önce. Benim kızın akvaryumunu, içeride kızım, e, kızımın bitkili bir akvaryumu var. Çok güzel bir akvaryumu var. Ona biraz su mercimeği aldım. Bir de adi salyangoz sardı akvaryumunu. Adi salyangoz için biraz e, Helenalardan aldım. altı yedi tane. E, çok sevdiğim, yani daha doğrusu bugün tanıştık aslında ama çok düzgün bir çocuk. Burak kendisi. E, Bornova'da, Malawi akvaryumculukta çalışan bir oranın bir personeli ama harika, e, çok sevecen, çok cana yakın, çok yardımsever bir çocuktu. Sağ olsun bana yardımcı oldu. Ondan sonra hem tanışmış olduk. Helenaları aldım ondan. Onları da e, bitkili akvaryuma attım. Biraz bakalım o adi salyangozdan kurtulabilirsek. Çünkü içinde çok fazla bitki var. Acayip ürediler. Öyle böyle değil. Yani aslında tabii ki e, faydalı o hayvancıklar da yani sonuçta e, temizlik yapıyor, yosunu yiyor ama çok fazla olduğu zaman da hoş gözükmüyor. Dolayısıyla onu biraz böyle kırmak lazım. yedi sekiz tane Helena salyangozu e, onun e, hakkından gelir diye düşünüyorum. Aslında makrakanta alacaktım ama inanın makrakantaların formunu çok e, beğenmedim. Yani yanlış anlaşılmasın sakın, e, gittiğim yerdeki balıklar gerçekten çok güzellerdi. Birbirinden güzel balıklar vardı ama makrakantalar yeni gelmişler. E, yeni geldikleri için de güvenip alamadım. Çünkü akvaryuma sokarsam biliyorum ki bir hastalık taşıyacak balıklar ve diğer balıklara zarar gelecek. Dolayısıyla Helena salyangozunda karar kıldım. Bu şekilde işte arkadaşlar. Ee, şimdi şeyden gelirken tesisatçıdan bir malzeme aldım. Şu malzemeler, şunlar da bu klozetlerde kullanılan taharet muslukları. Pipo şeklinde bu şekilde. Ee, bunlarla da yeni şimdi saklama kaplarıma e, filtre düzeneği yapacağım. Bunlarla yapayım diye düşündüm ama bakalım nasıl sonuç alacağız. Bunları bir deneyeceğim. Birazdan onun çalışmasını yapacağım. Yaptığım zaman, gerçi yaparken de bir video atabilirim. Yaptığım zaman da nasıl çalıştığını göstermek amaçlı bir video atabilirim. Sizlere böyle kısa kısa bilgiler verip e, karşınıza çıkacağım inşallah arkadaşlar. E, şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, abone olmak istiyorsanız lütfen abone olun. Olmak istemiyorsanız da yanlış anlamayın kesinlikle. Öyle bir, kesinlikle öyle bir talebimiz olmaz. Öyle tavır mavır, öyle asla öyle şeyler düşünmeyin. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Ee, sadece inanın şuna, şunu söyleyeyim. YouTube e, bunu istiyormuş. Yani ben de bilmiyordum. YouTube hani abone sayısının, izlenme sayısının çok fazla olmasını istiyormuş. E, tabii bu da bizim ürettiğimiz içeriklerle alakalı. Yani güzel şeyler üretirsek, faydalı şeyler yaparsak insanlar dinler, bir şeyler e, alırlar diye düşünüyorum. E, fayda tabii ki eğer faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Yani dolayısıyla o yüzden abone olun e, butonuna basın diyorum. E, be, beğenirsiniz. Beğen butonuna basarsanız çok sevinirim.
İnşallah daha güzel kitlelere ulaşacağız. Hep beraber inşallah ee, daha güzel videolar çekeceğiz. Daha profesyonel olacak. İnanın cep telefonuyla çekiyorum şu anda. Çünkü yok yani imkanımız şu anda kısıtlı olduğu için e, olmuyor. Yani ben burada bakın odada, küçücük bir odada, inanın bunu <laughs> hanımla kavga ede ede, zaman zaman kavga ede ede bunu yapmaya çalışıyorum. Allah razı olsun ondan da bin kere. O her zaman beni anlıyor da. Tabii bazen e, ses oluyor, gürültü oluyor. Ne bileyim akvaryumların burada bilirsiniz, akvaryumcuya girdiğiniz zaman o koku olur. Belki biz bayılırız o kokuya da akvaristler çok severler o kokuyu. O rutubetle nemin akvaryum kokusuna. Tabii <laughs> hanımlar sevmiyorlar. E, dolayısıyla bazen ya şu kapıyı kapatır mısın gibisinden şeyler olabiliyor. E şimdi biz de e, evde tabii evin ısısıyla e, bu hayvancıkları burada e, ısıyı tutmak zorundayız. Çünkü daha aşağı inerse, şimdi kış aylarındayız, daha aşağı inerse tabii ki sıkıntı oluyor. Dediğim gibi çok fazla ısıtıcıya gerek duymuyoruz. Daha belki videoda anlattığım gibi. Ama yine de yirmi ikilerde yirmi üçlerde tutmakta fayda var evi. Dolayısıyla kapıyı da kapatmıyorum bazen. Ondan dolayı e, tatlı atışmalarımız oluyor. Ama yine Allah bin kere razı olsun ondan. O hep anladı beni. Arkadaşlar konu gitgide sürekli böyle dağılıyor. Ee, önemli değil, dağılsın. Biz e, böyle de videolar çekiyoruz. İçerikli olan videolar da çekeceğiz tabii ki. Dediğim gibi hastalıklarla alakalı, balıklarla alakalı, yani e, akvaryumla alakalı her şeyi yapacağız inşallah hep beraber. Ama bugün böyle spontane oldu. Dediğim gibi bir video çekmek istedim. Hem sizlerden uzak kalmak istemedim. Hem de biraz sohbet etmek istedim açıkçası. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize tekrar. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere inşallah.